Karşılaşma bulundu.
Hello.
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
How's it going?
Spike'a hücum.
Reis, yeni bir albüm keşfettim. Kesin dinlemen lazım. Aa, mesela görevden sonra bana gideriz. Hayatta kalırsak tabii.
Aa. Aa.
Hayır.
Aa.
Alo.
Hayır.
Alo.
Ne görecekler ki?
Gidiyor.
Şaşkın hazır.
Hadi eyvallah.
Gözcü yerleştiriliyor. Alarm botu çıktı.
Bak burası. B'de düşman var.
Dolduruyorum.
Bak burası. Pofuduk tarlası.
Ne görecekler ki?
Dikkat. Dolduruyorum.
B'de düşman var. Bak burası.
Gözlere dikkat.
Dolduruyorum.
Hop yukarı.
Sıra sende.
Taretip sarmal bombayı buldum.
Spike'ı kur kanka.
Spike kuruldu.
B'de düşman var.
Sarmal bomba çıktı.
Bak burası.
Ayakta kalan son oyun.
Yakar.
Reyna bir başladı mı önünü alamayız ha. Onu şipşak halletmemiz lazım.
Burası.
Bak burası. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Gözlerini kapatalım.
Şurada biri var. Dolduruyorum.
Ultim hazır.
Gözcü yerleştiriliyor.
Gözlerini kapatalım.
Bomba dostum yolda.
Kankuş Spike'ı kuracak. Dolduruyorum. Spike yerinde.
Hadi biraz hareket.
Teşekkürler kankuş.
Ah be tatlım.
Dolduruyorum. Dikkat.
Bak burası.
Git, sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Aa, Killjoy.
Aldım.
Şaşkın uçuyor.
Hop. Sen nereye? Gözlere dikkat. Gözlere dikkat.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Peki, güzel.
Dolduruyorum.
Ezin onları.
Buraya da geçtiniz.
Dolduruyorum.
Ne görecekler ki?
Av başladı.
Tarek gitti.
Bak burası.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Şimdi çürü.
Titriyecekler. Kör ahmaklar. Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Dikkat dikkat. Spike yer. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu. Taraf değiştiriliyor.
Ya ama aslında bu kadar çatışmadan halledemez miyim? Aptal radyanit. Öbür tarafta görüşürüz.
Taret gitti.
Evet.
Alarm botu kuruluyor.
Aa. Dolduruyorum.
Dolduruyor.
Ne görecekler ki?
Dolduruyorum.
Gitti.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Paramparça. Bitti gitti.
Easy.
Son sayı.
Bunu kazanırsak savaşı da kazanıyoruz ona göre. Hadi.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım.
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gözcü yerleştiriliyor.
Av başladı. Titriyecekler. Göremeyeceksiniz.
Dikkat dikkat.
Gitti taret.
Bir düşman kaldı.
Çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Bomba!
Savunucular kazandı.
Gençler!